Merhaba değerli izleyenlerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz ve bugün İzmir'deyiz diyoruz. Yanımızda şırdan ve mumbar alanında faaliyetlerini gösteren Gündem Bey var. Değerli bilgilerini almadan önce ben kısaca kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sizleri gördük, çok daha iyi olduk. Öncelikle programa başlamadan önce Gündem Bey kimdir?
Gündem Bey aslında <laughs> bey de değil, emekçi. Kendi yanında kendi kavrulan, aile işletmesini kurmuş. Şırdancı bir kardeşiniz.
Çok güzel. Tam olarak ne kadar zamandır faaliyetlerimizi gösteriyoruz?
Yaklaşık üç buçuk senedir faaliyetteyiz. Baba mesleği değil, anne mesleği. Annem yapıyor.
Ellerine sağlık.
Aile işletmesi dediğim gibi yeğenlerimle beraber burada çalışıyoruz. Elimizden geldiğince insanlara hizmetimizi sunuyoruz.
Çok güzel. Buradaki faaliyetlerimize geçelim dilerseniz. Ee, seçeneklerimiz neler?
Şırdan var, mumbar var. Yaz aylarında kokoreç keza aynı şekilde devam ettiriyoruz. Öyle.
Özellikle tat oranımızı nasıl sağlıyoruz? Bu güzel eserlerin sahibi annenize selamlarımızı iletelim. Nasıl yapıyorlar?
Nasıl yapıyorlar? Tabii bunun iç harcı en önemli olan şeylerden birisi. İç harcını, yani yılların tecrübesi var. kırk beş yıldır bu yemekleri yapan bir insan kendisi. İç harcını iyi ayarladıktan sonra biraz da eli korkak değil yani iyi, iyice hani baharatından ödün vermiyor, katıyor. Temizliğini keza aynı şekilde güzelce yıkadıktan sonra, temizledikten sonra müşterimiz de sağ olsun beğeniyorlar.
Ellerine sağlık diyelim tekrardan. Gıda alanında faaliyetlerimizi gösteriyoruz. Önemli iki noktamız var. Hijyen ve tazelik. Bunları nasıl sağlıyoruz?
Bunları malımız günlük geliyor bize. Günlük aynı keza aynı şekilde sabahtan temizlenir, doldurulur. Öğlen gelir burada pişer. Akşam da zaten servise başlıyoruz. Müşterilerimize hizmete başlıyoruz.
Özellikle sormak istediğim diğer bir nokta, her bütçeye hitap ediyor muyuz?
Ortalama tabii öyle. Son kesimlerin düşmesinden sonra biraz zam geldi ama yine bütçeler uygun.
Yavaş yavaş programımızın sonuna gelirken izleyenlerimiz için sizlerden sosyal medya hesaplarınızı da alalım.
Sosyal medyamız Şırdancı Gündo. Yani şey olmadığı için Şırdancı Gündo.
Kullanıcı adıyla bizlere rahatlıkla ulaşabilirler diyelim. Son olarak neden bizi tercih etsinler?
Çünkü annemin lezzetine güveniyorum. kırk beş yıllık tecrübe, evimizin lezzetini sokağa sunduk.
Ellerinize sağlık. Tekrar bizleri burada konuk ettiğiniz için teşekkür ederiz diyelim. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle.